Daha hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapalım mı Elif Su?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve isterseniz yorum yazmayı.
Ve yorum, yorum yazarsanız bizler de mutlu oluruz. Peki bugün fıkra anlatalım istedik. Okul fıkraları.
Evet, müfettiş.
E, beni, evet, Elif Su biliyor. Benim anlattığım bir müfettiş fıkrası var. Defalarca anlattırdılar. Onu anlatalım.
Ve sonra sana ne bana ne öğretmenim.
Yani onu da anlatalım. Tamam. Şimdi bir tane müfettiş. Eskiden müfettişler sınıfları teftiş ediyorlardı. Senede iki kere geliyorlardı. Artık son yıllarda bu kaldırıldı. Şimdi müfettişin bir tanesi birinci sınıfa geliyor. Birinci sınıfları şimdi ne yapıyor? Çocuklar birinci sınıfları ziyaret ediyor. Çok da sıkıştırmak amacında değil. Sorular soruyor. Ve ilk gelişi bu. Daha birinci sınıflar yeni başlamış okula. Çocuklar yeni başlamış. Soruyor şimdi. Kolay bir soru. Bayrağımız ne renk diyor?
Kırmızı.
Çocuğun bir tanesi parmak kaldırıyor. Söyle yavrum diyor. Tuvalete gidebilir miyim diyor. E git diyor. Soruyu değiştiriyor müfettiş. E, bayrağımızda kaç tane ay görüyorsunuz? Bir tanesi gene parmak kaldırıyor. Söyle yavrum. Tuvalete gidebilir miyim diyor. E peki git diyor. Daha yeni gelmiş. Çocuklar da birisi küçük kızmıyor. Bayrağımızda yıldız var mı çocuklar diyor. Kaç tane? Ne yapıyor şimdi? Birisi parmak kaldırıyor. Söyle yavrum, tuvalete gidebilir miyim? Hep böyle tuvalete gidebilir miyim muhabbetiyle. O kolay sorulara bir tane cevap yok. Müfettiş neyse ki bir şey demiyor, ayrılıyor ama mal öğretmenimiz de çok üzgün. Müfettiş gittikten sonra öğretmen teneffüsten sonra çocukları topluyor. Çocuklar diyor, bakın olmadı böyle. Hep tuvalete gideceğiz dediniz. Üstelik sorular çok kolaydı. Birinci sınıfsınız ama cevap verebilirdiniz. Siz akıllı çocuklardınız. Bu müfettiş e, amcanız diyor, aylar sonra tekrar gelecek. O zaman onun sorduğu soruları bilenler bir parmağını kaldır. Gerçekten tuvalete gitmemeye çalışın. Tuvalete gitmek isteyenler de iki parmağını kaldırsın. Ben diyor müfettiş beyin arkasından sizi, ha tuvalete mi gideceksin yavrum hadi git diyeyim ki diyor, en azından sorular cevaplansın. Ve öğretmenim için, evet canlı yayına yeniden bağlandık.
Yeniden bağlandık.
Aynı sıkıntıları yaşamamak için ne yapıyor?
Şöyle tut.
Provalar yapıyor. Mayıs ayı geliyor. Aradan altı yedi ay geçmiş. Karne, yaz tatili yaklaşıyor. Müfettişimiz geliyor. Ama çocuklar bu sefer böyle kolay sorular yok. Bayrak ne renk falan değil. Bu sefer soruyor. Türkiye'nin başkenti neresidir? Öğretmen diyor ki bilenler de vardır bunu.
Ankara.
Bir, ama sınıfın en tembeli parmak kaldırıyor. Öğretmenimiz müfettişin arkasına geçiyor. Oğlum iki, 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 iki parmağını kaldırsana, iki, iki. Sen tuvalete mi gideceksin? İki, iki diyor.
Öğretmenin böyle iki iki yaptığını gören akıllı bir çocuk parmak kaldırıyor. Müfettiş söyle yavrum diyor. Öğretmenimin çişi geldi diyor. Evet. Böyle bir fıkra. Daha sonra arkadaşınız Elif Su dedi ki, yani öğrencimiz Elif Su diyelim. Sana ne, bana ne, terbiye diye bir fıkra anlatmıştım. Çocuklar onu beğenmişler. Evet. Üç kardeş bunlar. Birinin adı sana ne, birinin adı bana ne, birinin adı da terbiye. Bunlar bir gün bakkala gidiyorlar. Terbiyeyi evde bırakıyorlar en küçükleri. Sana ne, bana ne gidiyorlar bakkala. Bakkal amca işte ekmek verir misiniz? Sempatik çocuklar ya. Şu an canlı yayında iki kişi var.
Öğretmenim şeyden girdiler.
Ee, biri ta, evet.
Biri biri başka biri.
Tahtadan. Öbürküsü kim yazsın?
Yorumları yazarsa sevinirim. Zaten son.
Çıkacak kesin şimdi.
Bence çıkacak kesin.
Evet.
Hep böyle elimize çıkıyor. Bence Mustafa.
Evet Mustafa.
Ya da
Kimsin yoruma yaz.
Evet neyse.
çıktı öğretmenim, gördünüz mü? Hep çıkıyor.
Evet sana ne bana ne terbiye. Bakkal bunların sempatiklerini beğendi ya. Yavrum siz ne güzel çocuklarsınız böyle. Çok sevdim sizi.
İsmin ne?
Senin adın ne? Sana ne diyor? A, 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 neyse diyor.
Senin adın?
Yavrum senin adın ne?
Bana ne?
Bana ne? Ya ayıp olmuyor mu çocuklar? Ben sizi sev, sevmiştim. Bakın diyor siz böyle ters ters cevaplar veriyorsunuz. Sizde hiç terbiye yok mu oğlum diyor. Terbiye evde kaldı diyor.
Terbiye
O küçük getirmedik diyor. <laughs> Böyle bir fıkra. Evet müfettiş fıkramızı da dinlediniz. Sana ne bana neyi de dinlediniz. Okullarda gerçekten böyle çok çok diyaloglar oluyor. Jules Verne'nin bir kitabı var. Bu Ay'a Yolculuk kitabını da yazmış iki yüz sene önce. İnsanların Ay'a çıkacağını söylediği zaman hadi ya demişler, insanlar Ay'a çıkabilir mi? Çocuklar Ay'a çıkmış Jules Verne. Daha sonra seksen günde Devre Alem kitabı gerçekleşmiş. Deniz altında yirmi bin fersah. Bir de bunun iki yıl okul tatili diye bir kitabı var. Bütün kitapları gerçekleşmişti. İki yıl okul tatili gerçekleşmemişti. O da kısmen gerçekleşti. Ne zaman gerçekleşti? Koronada gerçekleşti. Korona döneminde çocuklar iki gün okul, beş gün tatil. Dört gün okul, üç gün tatil en ideali.
yeniden geldik.
E şimdi böyle oldu. İşte müfettiş fıkramızı anlattık. Gene bir fıkra daha anlatalım o eğitimle ilgili. Bir tane köy öğretmenimiz tayin çıkmış, uzak bir köye gidiyor. Okulun çatısı uçacak neredeyse. Yıkılmış böyle, çatı ayrılacak. Rüzgarda ayrılacak. Öğretmenimiz korkuyor. Onarım yapılsın, tamir edilsin. Yazı yazıyor Milli Eğitim Müdürlüğü'ne.
Sonra bu e, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne dilekçe gittiği günde o gün izne ayrılmak için çok isteyen çok öğretmen varmış. İzne ayrılmak. Bizim dilekçede arkalarda kalmış öğretmenimin tamir dilekçesi. Milli Eğitim Müdürü okuyor, işte izne ayrılmak istiyorum. Oraya not düşüyor. Ayrılmasına sakınca yoktur. İmza atıyor, gönderiyor. Bakıyor ki gene izne ayrılacak, ayrılmasına sakınca yoktur. Gene ayrılmasına sakınca yok. Ama bu sefer öğretmenimin dilekçesi şöyleydi. Okulumuz çok kötü durumdadır. Hatta o kadar kötü durumdadır ki duvar çatıdan ayrılmak üzeredir. Hem bizim müdürümüz gördü ya ayrılmak şeyini. Bu da izne ayrılacak herhalde diyor. Ayrılmasına sakınca yoktur diyor. Kaymakamın önüne gidiyor bu onay. Kaymakam bunu görüyor. Ya bu ne? Müdürüm gel buraya. Ne? Ayrılmasına sakınca yoktur demiştim ama çatı gidiyormuş ya diyor. Böyle bir o anı da yaşanmış. Evet, okullar güzel bir eğitim kurumlarıdır. Müfettiş fıkramızı en başta tekrar dinlersiniz. İkinci defada daha güzel anlayacaksınız. Bunlar yaşanmış olaylar ama sana ne bana ne terbiye o. O bir fıkra olarak anlattık. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum, like atmayı diyoruz ona, yorum yazmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Kanalımız günden güne gelişiyor. Bugün baktım az önce bin yüz seksen yedi abone olmuş.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Zilimiz de çaldı.